Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, en nihayetinde geldik. Oturduk masanın başına. Şimdi arkadaşlar, enerjilere şöyle bir baktım. Bir video da çektim. Yani bu çektiğim şimdiki video ikinci video oluyor. Enerjiler bayağı şeyde. O yüzden pek size moral olabilecek böyle <laughs> güzellikte bir şey değildi. Zaten hayat şartları da çok zor ve ağırlaştı galiba. Dolayısıyla ben de dedim ki ya zaten dertleri başlarından aşkın. Şimdi bu videoyu ben yüklemeyeyim dedim. Ve o yüzden onu sildim. Tamam mı? Haydi bakalım, Bismillah diyoruz. Kartlarımıza bugünlerin enerjisi nedir? En güzellerinden, en iyilerinden, en tatlışlarından bize bilgi ver sevgili kartlarım diyerekten açmak istiyorum. Çünkü hakikaten yani durumlar o bozuk olduğu için <laughs> yani herkesin kafası da kaymış durumda. Aman yarabbim. O yolculuklarımda, o gidiş gelişlerimde, tanıştığım insanlar, gittiğim yerler, yani şöyle bir bakınca Türkiye nereden nereye gidiyor, neler oluyor diye düşünmemek elde değil yani. Böyle bulunduğunuz ortamlardan çok çok uzaklara gittiğinizde iklim değişiyor, hava şartları değişiyor, toprağın kokusu değişiyor, her şey değişiyor. Her yerin kendine has bir enerjisi var. Fakat Konya müthiş bir yer yani. O kesin, o kesin. Müthiş bir yer Konya. Orada şarj oldum böyle. O kadar güzeldi ki yol boyunca ağzım böyle kulaklarımda gerdim. Ondan sonra işte birkaç yere daha gittim falan filan. Yani işte o şey <laughs> hava bir anda değilse bile yavaştan yavaştan şey oldu. Neyse. Biz şimdi bugünün enerjileri nelerdir? En güzelinden, en sağlıklısından, en hakikatinden bilgilenelim. Haydi bakalım sevgili kartlarımız. Bismillah.
Bakınız. Evet. Demek ki ağırlıklı olarak bir Amazon kadını, bir Lilith etkisi mi desek, Lilith etkisi de olabilir, Aslan da olabilir, Koç da olabilir, Amazon işte, Mars, Marsiyen bir kadın, ateş grubundan, vay, öyle bir kadının etkisi varmış. Bugün öyle bir dişil enerji varmış. Bakalım neymiş? Neymiş? Evet. Haydi bakalım. Oo. Hatun kişiler, evde bir mutluluk, bir mutluluk. Evde bir güzellik, bir güzellik var yani. Aa, bu ne güzellikmiş böyle. Çok güzelmiş. Harika. Evet, çok beğendim. Çok güzel oldu. Oh, içime ferahlıklar doldu. Düğünler, dernekler, neşeli yapılaşmalar. Bakınız. Çok güzel değil mi? Evet, bence de çok güzel. Güzel bir yapılaşma var. Bir yerlerde çok güzel etkinlikler yapılıyor, toplantılar yapılıyor, düğünler, dernekler, eğlenceler falan var. Bir yerlerde böyle bereketli girişimler var. Yani çok bereketli, çok güzel. Bir adalet konusu var yalnız. Bir adalet konusu var. Fakat bu adalet konusunda şu an için bence susmak gerekir. Susmak gerekir. Evet. Bu adalet konusunda sessiz kalıp beklemek gerekiyor.
Nedir? İlahi adalettir. Efendime söyleyeyim, yapılan edilen şeylerin sonuçlarının görülmesi demektir. O sonuçlar görülecek bir şekilde demektir. Dikkatli olunması gereken bir yerden geçiyoruz. Bu da dikkatli olmaya, sakin olmaya, edepli terbiyeli olmayı gerektirir arkadaşlar. Akışkan bir hava var. Akışkan. Yani nedir bu? Akışkan derken beceriklilik hali. İki işi birden yönetebilmektir. Gemiyi batırmamak adına mesela iki işte birden çalışmaktır. Yani bir çalışmak yetmiyor demek ki. Çok çalışacağız arkadaşlar. Çok çalışacağız, çok bereketli olmanın yollarını deneyeceğiz. Çünkü elimizde imkanlarımız var, bilgimiz, donanımımız, background'umuz falan var. Bu dört elementi de kullanabilecek durumdayız. Kendi bilincimizin farkında olmak durumundayız. Bir takım eğitimler alanlar var herhalde içinizde, öyle anlıyorum ben. Bu kartların durumundan. Yani bu işleri kotarabilmenin farkındasınız. Bu ekonomik durumu da iyi idare edebildiğinizi gösterir. Başarılı olduğunuzu falan da gösterir. Harika. Çok güzel. Çünkü bakınız, zengin tüccar kağıdı bu. Süleyman'ın kağıdı. <laughs> Sultan Süleyman. Yani adalet yerini buluyor arkadaşlar, bakın. Çok çalışanlar, güzel üretimler yapanlar, üretimde iyi yollar izleyenler başarılı. Yaptıkları ettikleri işte işin sonucunu adalette görecekler. Çok güzel. Ve bu hani kadın şeysi figürü var demiştim ya şurada. O kadın figürü de sanıyorum hava grubundan bir kadın olabilir. İkizler gibi. İkizler de mutlaka bir şeyleri eğitim, öğretimde başarılıdırlar. İki lisan, en az iki lisan bilenler falan oradan çıkar, haberleşmeci, basında, şurada burada falan çalışan birisi olabilir. Terazidir. Güzel yatırımlar böyle Venüsyen çok cazibeli kadınları hizmet eden falan, böyle sahne sanatçılarına falan hizmet eden birileri olabilir. Terazi burcu olabilir. Kova da olabilir. Ondan sonra bunlara yarayışlı bir devreden geçiyorlar. Haydi bakalım, yaşadınız yani. Fakat adalet de öyle bir noktada duruyor ki şu adalet kağıdı. Bakın burada üç tane büyük arkana kağıdı çıktı. Adaletten sonra Azize çıktı yanında hemen. Koruyucu kağıttır bu. Ondan sonra onun çaprazında büyücü kağıdı çıktı. Onun altında böyle mutlu, zengin, keyifli tüccar <laughs> kağıdı çıktı. Yani siz parasal, pulsal işlerinizi tamamlamışsınız. Bu bir tamamlanmadır yani. Tamam mı? 9. kağıt. Numerolojide 9'da tamamlanmadır, bütünlenmedir, son kağıttır. Yani son 1'den 9'a kadar bir başlangıç, 9'da bitiştir ya. Ha, bitirmiş, kotarmış, yani adaletle ilgili işlerini halletmiş demektir. Evet. Yani bu şu demek: akıllıca, usluca işler yapanlar yırttı. Tamam mı? Böyle becerikli kişiler. İki işte falan böyle yani hem gündüz hem gece falan çalışmayı da gerektiren bir dönem bu demek ki. İki şeyi birden idare edeceksiniz arkadaşlar diyor. Çok çalışacaksınız sabahla akşamı. Tamam mı? Böyle eğlenircesine ama keyifle. Ben fazla da ciddiye almadan böyle neşeli neşeli çalışanlar bu işi başarıyorlar. Ha külfet gibi aman da bu işi yapalım öyle falan yapanlarsa, bunun gibi olmayanlarsa olmaz o iş yani. O işin sonu öyle adalet birazcık iş konusunda da bunu gerektiriyor. O şeyleri pozitive etmek yani nedir? Evet, çok ağırdır bilmem nedir. Kulaklık takarsınız, bir müzik dinlerken o işin ne kadar ağır bir iş olduğunu mesela unutabilirsiniz. Yapın bunu, müzik acayip bir şey ya. Müzik öyle. Mesela öğlen paydosunda akşam vardiyasına falan giderken neyse işte o aralıklarda bir kara kaleminiz, bir not şeyiniz falan olsa orada bir şeyler, bir eski bir şey falan çiziktirin ya. Resim yani müthiş. Ne bileyim ben.
Çok para gerektirmeyen şeyler bunlar. Değil mi? Yani sanatla iç içe olmak illa da para. Ya kardeşim tuval tamam pahalı, yağlı boyalar da pahalı, doğru, fırçalar cinsine göre değişir. Yani tamam o da pahalı diyelim. Kara kalemle de mi çizemiyorsun arkadaş ya bir şey? Bir kalem, bir silgi, bir de kağıt. Yani resim yapmak isteyenler böyle zaten öyle kara kalemle başlanır ya. Bir şeylerle uğraşın, kafayı boşaltın, o dinlendirir de insanı aynı zamanda. Ondan sonra şarj olmuş bir şekilde tekrardan işinize başlayabilirsiniz. Gibi gibi. Ya da YouTube'da acayip güzel videolar var ya. YouTube'un bazı şeylerine gıcık oluyorum ama bazı yerde de öyle büyük hediyeleri var ki. Yani nasıl anlatayım ya? Sadece o videoları seyretmek bile bir ders gibi bir şey. Mesela Joe Dispenza'nın şeyleri, videoları müthiş. Ay yani. <laughs> Tamam mı? Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Çok hoşuma gitti bu açılım. Bundan evvelki fecaatti yani. Neden öyle çıktı onu da bilmiyorum. Demek ki işte bazılarına öyle, bazılarına böyle diyor. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.